Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün annemle birlikte odayı, daha doğrusu ne odası? Bildiğin evi e, baştan aşağı kaldırmaya ve dizayn değiştirmeye karar verdik. Bu tipe nasıl geldiğimi ise birazdan öğreneceksiniz. Evet anne, şimdi e, nasıl iş yapalım? İlk başta ne yapalım?
Şimdi öncelikle şu küçük odayı, misafir odamızı bir hazırlayalım.
Evet.
Sonra senin odanı düzenleyelim. Sonra bilmiyorum.
E, evet. O zaman biz daha fazla lafı uzatmayalım ve öncesi sonrası durumu için Tuna Bey, bu görüntüye bakarsak bütün işi sanki anneniz yapacak gibi görünüyor. Fakat biz yine de Tuna Bey'in işine karışmayalım. Sonunda Tuna Bey bizi yanılttı. Bu çılgın, manyak görüntüsüyle birlikte bütün kontrolü ele almış görünüyorsunuz Tuna Bey. Bir sonraki adımınız nedir? İzleyicileri aydınlatabilir misiniz?
Odadan odaya.
Ustamız Tuna şimdi ee, parçaladığı bazayı ee, tekrar birleştiriyor.
Organla organ nakli yapacak Tuna.
Hayır canım, normal.
Parçaladığı bazanın bütün takımlarını bir araya getirip Tunacığım birleştirme çalışması yapıyor. Marangoz gibisin çocuğum. Süpersin çocuğum.
<laughs> Anne.
Birleştir.
Refika Hanım, oğlunuzu çok güzel gazlıyorsunuz. Bir ara organ nakline kaydınız ama sonunda toparlamayı bildiniz. Ustamız ve annesi son sürat çalışmaya devam ediyor. Bakalım işleri bittikten sonra nasıl bir görüntü bizi bekleyecek?
Tuna Bey, Uzak Doğu kültürünü yakından takip ettiğiniz söyleniyor. Yoga yaptığınız doğru mu? Şöyle bir toparlayacak olursak neler yaptık acaba? Önce ee, şey yaptım, ee, yer açtım ilk başta. Dolabı nereye kurmam gerektiğini, yeni aldığım dolabı nereye kurmam gerektiğini yerini açtım. İlk başta onun e, düzenini kuracağım. Onu kurduktan sonra da bilgisayarımı düzenleyeceğim. Daha sonra da ufak tefek zaten şeyler kalacak muhtemelen. Ondan sonra da onları yerleştirip bakalım en sonunda nasıl bir görüntüye e, ulaşacağız. Hep birlikte görelim. Sorunlu bir tipe benziyorsunuz. Sizi biraz tanıyalım. Daha önce ne tür işlerle ilgilendiniz? Yaklaşık yedi sekiz yıldır yapıyorum. Bir hamburger şirketinde çalışıyordum daha önce. Sonra pizza şirketine geçtim. Daha sonra kuru fasulye şirketine geçtim. Ve en son oralarda master yaptığım için mobilya sektörüne atıldım. Yani yaklaşık sekiz yıldır ustayım.
End. 'Cause though it's so far, you're still under my skin. Need you here with me. This can't be the end, no. I know we can make this work if we just put each other first. Take the leap and reach for me. 'Cause right now we be drifting into foreign seas. Will you come and follow me? Different places we can go. Why don't you meet me up in Tokyo? Why don't you meet Me up and don't
Yatağınızda siyah beyaz renkler hakim. Perdeler ise bordoyla pek bir şık durmuş.
I skim over oceans, catching red eye flights. Ain't nowhere too far. Just
Anne!
oh, oh. Nights are the worst, taking over my mind. My favorite scar. Yeah, you raised the bar.
Abuk subuk hareketlerle sevincinizi bize gösterdiniz. Bu taraftayız Tuna Bey. Yaklaşık üç gündür uğraşıyorsunuz ve gerçekten çok şık bir oda olmuşa benziyor. Perdeleriniz bordo ve yatağınızdaki siyah beyaz uyumlu gibi. Dolabınızı da gayet şık seçmişsiniz. Peki son olarak bizimle hislerinizi paylaşmak ister misiniz Tuna Bey? Yani söyleyebilecek çok fazla bir şey yok. Hani eee, inanılmaz şok geçirdim. İçeri girer girmez zaten hmm, yani nasıl söyleyeyim, şu anda bile konuşamıyorum. İnanılmaz heyecanlıyım. O da mükemmel olmuş. Ha, bundan önce bok gibiydi. Böyle simsiyahtı. O da böyle yeni bir tür falan üredi. Burada yeni bir dil çıktı, ırk çıktı. Hani o kadar kötüydü. Ee, yani bilmiyorum, ben ben inanılmaz mutluyum. Hani ben bir şey söyleyemeyeceğim.
Perdeler çok güzel olmuş, yatak örtüsü harika olmuş, yatak çok güzel. Bayıldım bayıldım, ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Kesinlikle. Yani e, bu kadar güzel yapabileceğimizi ben de bilmiyordum. O kadar güzel olmuş ki size çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Çok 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 teşekkür ederiz size. Çok sağ olun. İçinize sinmesine gerçekten çok sevindik Tuna Bey. Bizim daha çok yapacak işimiz var. Daha temizliğe gideceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Bir kere oda çok ferahlamış hani. Bundan önce çöplük gibiydi oda ve hani bataklık gibiydi. Hani önceden burada yeni bir ırk e... <laughs>
Irk mı? <laughs>
Bir daha çekeceğiz burayı.
Hayır, çekme.